Arkadaşlar, Tersçatalmotovlog kanalına hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün sipariş ettiğimiz mikrofonumuz geldi. Onunla bir test sürüşü yapacağız. Ayarı mayarı hiçbir şeyini bilmiyorum. Normal fabrika ayarlarıyla taktım, bağladım. Bakalım bir deneyelim nasıl olacak. Siz de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Güzel, değil, şu ayarlara yapabilirsin. İlk defa kullanıyorum çünkü ne olduğunu bilmiyorum. Kanalımızda abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz yolda. Biz yanlış yere geldik de neyse. Öbür taraftan şuradan döneriz. Karnım da acıktı, eve gidip yemek yiyeyim. Hadi bakalım. İnşallah ses güzel geliyordu. Bir Pamukkale'ye gazlasak mı acaba ya? Olmadı, bir o tarafa yönelelim. Bu arada arkadaşlar, videoları izleyip like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizin destekleriniz benim için önemli.
Özlemişim vallahi şu şekilde gazlamayı. Hava da çok güzel. Müziğimizi değiştirelim. Değiştiremedim ya. Arkadaşlar her zaman dikkatli olun. Çünkü her yerden her şey çıkabilir. O yüzden limitlerinizi iyi bilmemiz lazım.
Mikrofonumuz duruyor mu? Duruyor. Arkadaşlar mikrofon mıknatısla yapışıyor da o yüzden tedirginim biraz. Burada birkaç viraj var, onu yapalım. Şuradan girelim biz. İnşallah ses güzel geliyordur arkadaşlar ya. Vallahi çok bekledim bu mikrofon için. Size daha iyi videolar, içerikler sunabilmek için biraz para harcadık. Biz şöyle geçelim. Burada çalışma mı var gene? Ne yapıyorlar? Şeyi, refüjü temizliyorlar herhalde.
Oğlum bu nasıl araba lan? Plaka aynı ama A U Z. Görmedi. Görse selam verirdi. Bu ne la? Şu YouTube var ya, saçma sapan müzikler çalıyor, beni delirtiyor ya.
Arkadaşlar biraz yola odaklandım da konuşmayı unuttum. Kusura bakmayın. Zaten çok konuşkan biri de değilim. O yüzden idare edin. Beni de böyle izleyiverin. Ne olacak be? Ben de isterdim herkes gibi çok konuşmak ama mizacım böyle, karakterim böyle. Çok konuşmayı sevmiyorum. Ama siz abone ol butonunu yumruklayın. Beğeniye çökün, yorumları yağdırın. Ben sizle konuşurum. Hayatımda en sevmediğim renk biri mavi biri kırmızı. Sevmiyorum hiç. Ben şuradan geçeyim. Bu hafta yarış da yok ya. Yarış izleyemeyeceğiz. Ne yapacağız biz bu hafta sonu? Ne yapsak ya? Eve mi gitsem? Karnım aç. Ben eve gideyim. Karnımı doyurayım. Akşam ya da yarın Atlas'ı görmeye gideriz. Keratayı özledim valla.
Arkadaşlar ekipmanları az çok tamamladık, çekim ekipmanlarını. Başka bir şeye ihtiyaç yok herhalde. Bize yeter bu. Bundan sonrası video çekmek. Ha, özellikle video çekmiyorum arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani motorla cumartesi işlere gittiğim zaman, işe gittiğim zaman ya da bir geziye gittiğim zaman o şekilde çekiyorum. Özellikle çıkıp da video çekeyim demiyorum. Fark etmişsiniz, çok fazla edit de yapmıyorum. Yani gereksiz yerleri kesiyorum. Bir renk düzlük, renk kurtarma yapıyorum. Sonra atıyorum. Yani uğraşmak isterim aslında ama uğraşacak vaktim yok. Uğraşacak bilgi birikimim de yok. O yüzden ben bu şekilde ya hem hobim olduğu için, severek motor sürdüğüm için, hem de anı olsun diye YouTube'a video atıyoruz. Sizler de beğenip destek olduğunuz sürece mutlu oluyoruz. İçinizden geliyorsa tabii beğenip abone olun. İçinizden gelmiyorsa izleyin sadece. Abone olmadan da izleyebiliyorsunuz çünkü. Trap. Skuterci dayı valla deminden beri beni sıkıştırıyor. Deldi beni. Evet. Gir bakalım. İşte limitlerde gitmek, sürate dikkat etmek bu yüzden önemli. Çok aşırı hızlı gelseydim duramayabilirdik. Yani tır or sol şeride geçti, sonra sağ orta şeride geçti. O yüzden her yerde hız limitlerinizi bilin arkadaşlar. Durabileceğiniz kadar sürün. Durabileceğiniz kadar hız yapın. Bu sizi emin ol çok uzun yıllar boyunca motor sürmenizi sağlar. Biraz kırmızıda geçtik gibi ama.